Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakikada bir GitHub kütüphanesi serisine hoş geldiniz. Bugün Browser Use kütüphanesini inceleyeceğiz. Browser Use kütüphanesi benim son zamanlarda keşfettiğim ve gayet e, başarılı bulduğum bir kütüphanelerden bir tanesi. Ve aynı zamanda mimarisini sevdiğim bir kütüphane. Agent tabanlı Chrome kullanan, yani browser kullanan bir sistem. Kısacası adından da anlaşılacağı üzere aslında siz bir A I agent'a diyorsunuz ki Reddit'e git, search browser, işte search diyorsun, işte browser use, işte bla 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 diyorsun. Ardından burada OpenAI kullanmışlar ama bunu Claude'ye veya işte Llama'ya falan da dönüştürülebilir. Bu çok basit bir sistem. Burada örnek demoları var. İşte Google Document'e git, işte My Papa'da, işte Thanking for Everything vesaire deyip sizin için bir yazı oluşturuyor. Bu gayet güzel bir sistem ve bence iki bin yirmi beşin ortalarına doğru bu gibi sistemleri çok fazla görmeye başlayacağız. Ve bunun third party olarak servisleri, bence servisleri de çıkacak. Bence inceleyebilirsiniz. Kesinlikle bakmaya değer bir e, kütüphane. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.